Kolay kolay yanlış hatırlamam onları. Mehmet'in
Ben nedense turnover'ı şey diye düşünüyorum hep para, yani o anlam.
sorusuna da cevap vereyim. Memur maaşı alıyorum Mehmetciğim. <laughs> Yani zorla soruyor ya. Bizim aldığımız memur maaşı olur. O bile olmaz.
Bu bölümü tamamlayalım. Var mı eklemek istediğim bir şey?
Yok. Sıradaki bölüm ne?
Sıradaki bölüm Bordo Mavi.
Ara sıcaklar.
<laughs> Trabzonspor'a geçelim. Yarın oynanacak maçları da konuşalım.
Tabii ki.
Yeni Malatya deplasmanına konuk olacak Trabzonspor. Hafta içi de Molde ile bir önemli karşılaşma oynadı. Penaltılarla da olsa eledi rakibini. Nasıl gördün o karşılaşmada Trabzonspor'u ve bu maçta neler bekliyorsun?
Aşağı yukarı diğer maçlarda, hatta hazırlık maçlarında ne gördüysek hepsini aynısını gördük değil mi? Yani 4 hazırlık maçı oynadı. 4'ünü de seyrettim yanlış hatırlamıyorsam. 2 6 maç seyrettik Trabzonspor'u. Neredeyse 6 maç birbirine çok benzer bir Trabzonspor var. Çok fazla pozisyon üretebiliyor. Kolay pozisyon üretebiliyor. Geçen seneki oyunla uzaktan yakından alakası yok. Yepyeni bir oyun, bambaşka bir oyun, kabuk değiştiren bir oyun. Bunu Abdullah Hoca neden yaptı mesela bir gün ileride konuşuruz inşallah. Hani belki ya ilk defa kendisi de bambaşka bir şey deniyor bence yani. Hiç geçen seneki oyunla istiyordu.
Ama zaten herkes bu oyunu talep etmiyor muydu, istemiyor muydu?
Evet yani geçen sene hani herkes şey diyor ya zorla seyrediyordular Trabzonsporlar. Öyleydi gerçekten.
Katılıyorum.
Yani bu sene Fenerbahçeli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı Trabzonspor maçını seyreder. Ha, sonuç ne olur bilmiyorum ama seyreder. Yani insanlar Trabzonspor maçını
Ama ben
Güzel, güzel, güzel.
seyreder.
hep böyle geçeceğini düşünmüyorum maçların.
Çok güzel.
Böyle geçer, böyle geçer. Ya bu kadro yapısı
Bence hoca sonuç alması gereken karşılaşmalarda belki daha farklı bir oyun anlayışına dönemez mi?
yok bu kadro yapısı olduğu sürece böyle geçer. Niye? Bu kadro yapısı çünkü önde basmaz, öyle topu alamaz, top.
Hoca şeyi diyor. Ha.
Ama top onda olduğunda da çok kolay pozisyon buluyor. Yani çok farklı şeyler deniyor, birbirinden bağımsız başka şeyler deneyebiliyor. Tek hücum alternatifi yok. Vesaire vesaire. Yani o anlamda keyifli bir sezon olacak. Başarılı bir sezon olacak mı? Sabra ve istikrara bağlı. Sabra bağlı bu kadar. Yani bu takım top oynar, bu takım yarışın içine girer. Ama sezonun ilk haftası 3 tane şanssızlık olur. Bu. Yani dönelim şimdi.
Yine ama yedek kulübesi yine mesela Molde maçında kimse yoktu.
Hala yok çünkü işte eksikler var. Onlar da olacak falan. Hala daha şey değil yani.
Yok yani ben baktım yedek kulübesine.
Tabii değil. Tabii. Kaldı ki yani her hafta söylüyorum bunu.
Yok yani.
Hani Trabzonspor çok para harcamış gibi söyleniyor. Şimdi Beşiktaş'ın zannediyorum 40'ı bulacak.
32.
Hoca onu hep, başkan hep söylüyor onu.
Trabzonspor 20. Trabzonspor'un 20. Hala 20 yani. Hani çok o Trabzon çok transfer yaptı falan.
Son yapılan hamleleri de içine kattığımız zaman 20 milyon euro.
20. Hala 20 yani.
Bu arada bak çok aklıma geldi şimdi. Şimdi Beşiktaş'ın 32 diyorsun. Ama az önce konuştuğumuza gelelim. Beşiktaş'ın da 20 aslında.
Ha aynen bravo.
Kullanmadığın adamlara bakınca 20 yani.
Doğru,
Onu çıkarsan onu da 20 aslında.
Bak bunu ben başkana sorayım.
Ve onu oraya getirsen bu sene Beşiktaş kar açıklar muhtemelen.
Bunu buradan kullanabilirler. Hayır onu diyorum yani aslında kullanmadığın adamlara.
Faiz dışı. Faizi hesap etmesen kar açıklar muhtemelen. Ama şöyle bir şey var. Ya bugün şimdi ya şu kısmı o video yapıyorlar ya, bu kısmı video yapsınlar. 2 sene önce yapsınlar.
Şu anda starta bastık.
2 sene önce Sparta Prag'la oynamıştı değil mi Trabzonspor?
Evet sen maçtaydın.
O maçtan sonra Trabzonspor teknik direktörü, Trabzonspor'u takip eden medya transfer listesine kimi almıştı? Kanga mıydı?
Kanga'ydı değil mi? Kanga.
Evet. Hücum hattında oynayan oyuncudan bahsediyor.
Evet, Molde maçından sonra kimi aldı? Kim konuşuluyor şimdi transfer? Molde'den bir oyuncu, genç. X. Ya Trabzonspor biriyle maç yapınca mı görülüyor <laughs> bir şey?
Bravo.
Ya bu
Bravo ya.
<laughs> Bienvenu de öyleydi değil mi?
ya şu iki örnek Trabzonspor yönetimine ben eğer genel kurul üyesi olsam olağan kongrede derim ki arkadaşlar siz iki tane Avrupa maçı yaptınız.
Young Boys.
Bu ikisinde de teknik direktörleriniz size şu oyuncuyu şu oyuncuyu dedi. Bu şu demek. Siz doğru dürüst izleme komiteniz yok. Yok. Ve 5 sene, 4. sene başarı bu. Öteki olur olmaz. Ben bu sene iyi kadro yaptınız. İyi niyetli Trabzonspor yönetimi. Hiçbir itirazım yok. Ama benim beklediğim bu değil. Benim beklediğim şu. Molde'deki bu oyuncuyu Trabzonspor önceden görecek ya. Biz maç yapınca değil. Kanga'yı Trabzonspor Sparta Prag'la oynayınca bilmeyecek. Böyle olur mu? Bu işte Türk futbolu problemi. Maç yapıyorsun o gün. Aha bu çok iyi adam, bunu alalım. Ya 1 milyon euro harcayın bak. Uçak masrafı. Ya 1 milyon euro scout ekibin 10 tane 20 tane scout çocuk bulun. Hatta yabancı da getirin. Ya bir tane yabancı getirin başlarına. Ne yaparsanız yani. Senede 1 milyon euro bu işe harcıyoruz deyin. Dünyanın her yerine uçak gönderirsin.
Hı hı.
Her yerine. Her yerindeki maçı canlı izlersin. U16'yı izlersin. U18'i izlersin. Ve bu çocuğu sen bulursun. Ha, yani anlatabiliyor muyum? Geldiğimiz nokta hala buysa başarı başarısızlık bu başka bir şey. Yani şeyden bağımsız diyorum bunu. Ben kadrodan keyif alacağımızı düşünüyorum.
Skordan.
İnşallah iyi olacak falan. Ama bu tüm kulüplerimiz için geçerli. Ya biriyle maç yapıyoruz, şu adam alın. Biriyle maç yapıyoruz, aha çok iyi, bunu alalım. Bu çok vahim bir tablo değil mi? Yani şunun üzerine yani yöneticisi, başkanı, medyası hepsi düşünür, oturup düşünmeli. Biz ne yapıyoruz Allah aşkına ya? Evet, bence de iyi çocuk bu arada. Yani o çocuk.
Sadece izlemek de yeterli değil bu arada. Gidip almak da gerekiyor.
Ayrı alamazsın, teklif edersin.
Fatih Hoca basın sohbetinde bahsetti ya, Haaland'ı gidip izliyorlar. Ümit Davala Hoca hatta arıyor. Diyor ki hocam hemen almamız lazım bu oyuncuyu.
Tamam, sonra ne oluyor?
Sonra alamıyorlar.
Niye?
Bonservisi ödeyemiyorlar. Masaya parayı koyamıyorlar.
Niye?
O
Çünkü diğer takım gelip
Yanlış
çocuğa o para verilir
alıyor.
transfer ediyor.
mi?
Bak şimdi, bak orada da bir dakika şimdi, bir dakika. Çünkü başkalarına başka para verdin. Paran kalmadı.
İşte tabii.
Tabii o da var.
Onları kim istedi? Sanki ya herkes şey gibi konuşuyor ya. Yani herkes için içinde değil, için içinde bir X var. Kim olduğunu bilmediğimiz bir X yapıyor.
Bravo.
Godo.
X'i evet bilmiyoruz kim yapıyor onu ya. Hayır, o parayı ona veremedin çünkü param bitti. Öbür tarafta başka adamları onu da isterim, onu da isterim, onu da isterim dedin, aldırdın.
Bravo.
Ya böyle şey yapıyoruz ya. Ya kimin yaptığı belli o. Bütün kötülükleri kimin yaptığı belli değil. İyiliklerin sahibi çok, herkes sahip. Ama kötülük kim yaptı belli değil. Olmaz, öyle değil.
Senin söylediğin, ısrarla söylediğin bir düzen olmaz. Bir düzen olur. Haaland kaçar. Ama Maaland gelir.
Bravo, bravo. Ya o başka bir şey tabii.
Tabii.
Yani biz hep kaçanları konuşuyoruz.
O olmuyor işte maalesef.
Peki bu sene benzer bir olay oldu mesela stoper çocuk değil mi? 22 yaşında. Mesela o gün Haaland'a o parayı veremedin.
Nelson geldi.
Bugün hatırı sayılır bir para verdin bonservis olarak.
Aldık. Ha, aldık. Ya, iyi, iyi, iyi.
Bakalım yakalanmış mı yakalanmamış mı Haaland? Demek ki
Bu arada
Zaten bu sezon özelinde Fatih Hoca'yı daha çok o konuda tartışabiliriz ya da eleştirebiliriz diye düşünüyorum.
denenebiliyormuş yani.
Çünkü bonservis ödemesi ciddi anlamda yapıyor şu anda.
Brezilya'dan bir orta saha almıştı Fenerbahçe bonservis ödeyip. Çin'e gitti sonra. Kaça gitti hatırlıyor musun Cüneyt?
Jason mu?
Evet.
Jason.
5.
4.
Aşağı yukarı verdiği parayı aldın.
Tabii tabii.
Yani nitelikli yabancıya bak, bonservis meselesini çok abartıyoruz. Bence.
Katılıyorum.
Bak. Yani nitelikli genç adama bonservis ver. Ki bunun zirvesi nedir Galatasaray'da?
Buruma.
Buruma.
Zarar mı etti Bruma'dan Galatasaray?
Yo.
Hayır.
Yani nitelikli adama ver, ver gerçekten ve 4'te 1 tuttursan bile belki kurtarırsın şeyi yani. Ya en azından ben böyle iyi bonservis ödenip ya büyük zarar edildiğini hatırlamıyorum bu tip transferlerde. Varsa hatırlatsınlar bana yani.
Genç olarak mı?
Evet evet. Yani ben mesela çok fahiş o günkü rakamlarda Varisi almıştı Trabzonspor yanlış hatırlamıyorsam. Mesela onu da galiba 3'te 2'sinden fazla bir orana sattı. Ki alırken çok fahiş almıştı. Yani normal ederi o değildi.
Hatta daha iyi zamanda satsa daha yukarıda bir para da alacaktı.
Daha çok kazanacaktı. Daha çok kazanacaktı.
Evet.
Yani dolayısıyla ışık olan adama bonservis ver, bu korkulacak bir şey değil. Varsa paran tabii. Yoksa ayrı. Ya transferi bak şu. Esas problemimiz anladığımı söylüyorum. Esas problemimiz yöneticilerimiz transferi bir ticaret olarak görmüyor. Transfer bir ticaret. Ya transfer saha içinden ya da takımın başarısından ibaret değil. Aldığın oyuncu bir ürün demeyelim, değer ve bunu arttırıp satabilme ihtimali üzerine çok düşünmen lazım. Ya böyle bir bakış açısı hiç yok dört büyüklerde. Sıfır, sıfır yani. Olan da hasbelkader oluyor. Belki Bruma'da vardı, Allah var yani. Şimdi şu anda Galatasaray'ın yapmaya çalıştığı o. Ne kadar başarılı olacak onu bilmiyorum. Bekleyip göreceğiz. Ona kredi var mı? 3 sene önce sonsuz kredi vardı. Bugün yarı yarıya düştü o kredi. Değil mi? 3 sene önce Fatih Hoca.
Zamanında Filipescu'ydu değil mi aldı
Biz bu programda Mehmet
Şimdi
Galatasaray?
Ayan dedi ki, bakın bu programda Mehmet Ayan dedi ki Galatasaray'ın şampiyon olduğu günün akşamı Fatih Hocam senin kredin var.
sonuç almak istiyor herkes tabii.
Bugün diyorsun ki dedi, biz artık yeni bir yapılanmaya giriyoruz. Bugün şampiyon olduk ama bu devran böyle gitmez. Bu devam edemez.
Demelisin dedi.
Bunu Türkiye'de yapacak yegane adam sensin. Başlatacaksın yeni bir şey dedi. O gün 3 sene geçti arada, bugün neredeyiz? Ali Bey geldiğinde Ali Bey aynı şeyleri söyledi. O da en kredili başkandı. Yani Fatih Terim'in başkan modeli. Belki öyle birikimi yoktu ama geldiğindeki kredi oydu. O da vazgeçti. Şimdi bunun bir yerden başlaması gerekiyor. Ve işte yani bunu en çok ihtiyacı olan Trabzonspor niye? Senden 1,5 kat en az olanın 1,5 kat güçlü adamlarla taraftarın aynı şeyi istiyor senden. O zaman senin 2 kat daha çalışman lazım. 3 kat daha çalışman lazım ki onlara denk olasın. Ha ya da taraftarına diyeceksin ki arkadaşlar bu hesap yanlış. Yani benden 2 kat fazla para harcayan adamlarla beni tek şey mukayese edemezsiniz. Başka bir mukayese bulalım diyeceksin. Bunu da anlatacaksın. Bu da zahmetli bir iş. Başka bir efor istiyor. Sosyal efor istiyor. Kültür istiyor. Onunla ilgili uğraşacaksın vesaire vesaire.
Yeter de şartlar.
Alanyaspor bunu çok iyi yapıyor. Çağdaş Hoca bugün maç öncesindeki konuşmasında da ifade etti. Biz aldığımız oyuncuları yukarı seviyelere çıkartıyoruz ve bonservis almak istiyoruz onlardan dedi ki Salih Uçan ve Kolkır'dan alamadılar bonservisi. Berkan'dan aldılar. Geçen sezonun oyuncularından bir tanesiydi Berkan.
Bu arada onlar hem Kolkır hem de Çavelas da gitti onlarda.
Alanyaspor iyi bir örnek bu anlamda.
Yani savunma göbeği de gitti.
Şimdi Siopis'in transferi söz konusu ki onu da ifade etti.
Maç 1-0 mı bitti bu arada?
Bitti.
İyi başladılar valla.
1-0 bitti.
Ya maçı tam seyretmedik de ilk yarı ya çok hala ayaktalar en azından.
Ki bence çok çok eksikleri de var. Evet.
Hani belki hala koşmuyorlar ama en azından hala ayaktalar.
Demek ki sistem oyunu devam edebiliyor.
Bu kadar oyuncu gönderip, bu kadar hoca gönderip yani Süper Lig'e çıktıkları kaçıncı sene kaç oyuncu kaç hoca yetiştirdiler. Bu sistem övgüye layık. Tekrar tekrar öveceğiz yani, yapacak bir şey yok.
Evet. Peki reklamlara gidelim. Reklamlardan sonra son bölümde tekrar karşınızda olacağız.